Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan hediyesi olarak bunu aldık. Bunu da ilk defa aldığımız için heyecanlandım. Ben bunu ilk önce bir açtım arkadaşlar. Ondan bozuk çıkabilir. Heh, tamam. Şimdi burada karakteri var. Karakterini sonra saklayacağım. İlk önce küçük paketlerden başlamak istiyorum. Şöyle. Açıldı ve eline dondurma çıktı. Şimdi burada ne olduğunu hiç bilmiyorum. Tam açılmadı sanırım. Burada eteği çıktı.
Etek mi? Evet. Küçük bir etek.
Büyük merak ettim. Burada ayağına patenleri çıktı. Bu da son paketimiz. Büyük bir paket ama içinde çok küçük bir şey var sanırım. Burada ne var? Saçı var. Şimdi karakterimizi açalım. Anne.
Bunlardan herhangi biri çıkacak galiba.
Evet.
Hangisi çıktı?
Ve hangisi çıktı? Bu çıktı arkadaşlar. Şimdi vücuduna bunu buraya su doldurup bunun içine koyacağız. Ben hemen doldurup
Koy bakalım. Çevir bana. Ne olacak bakalım şimdi. Masal hep bunu merak ediyordu. Şöyle karıştıralım. Bakalım bir değişik bir şeyler oluyor galiba. Hı. Evet, bekliyoruz.
Çıktı gibi. Bakalım şu anda çıkmamış. Ama çıkmasına az kalmış. Şimdi çıkmıştır diye düşünüyorum ve çıkmış.
Bakalım. Vay.
Saçının rengi değişiyor mu bakacağım ama. Saçının rengi değişiyor. Şimdi ben peçete alayım.
Giydir bakalım.
Anne bak dedi. Arkadaşlar.
Bence sana çıkan şu. <laughs> Tamam dur, seni de çekeceğiz şimdi. Bekle. Bence sana çıkan evet şu masal. Ortadaki.
Ben diğeri sandım ama o değilmiş.
Yok hayır şu. Sen renginden dolayı sandın ama bence en güzeli çıkmış sana. Pempiş pempiş. Mavi patenli pembe olanı çıkmış. Evet.
Sanırım bu da mayosu. Mayo gibi bir şey ama.
Eteği.
Etek, mayo.
Şimdi saçını şöyle
Saçını takalım şimdi.
şu arkaya takacaksın sanırım.
Evet.
Tak bakalım.
Takabilirsem.
Evet, patenleri. Elinde de dondurması var. Nasıldı? Güzel mi?
Güzel.
Göster bakalım bana. Göster.
Tam girmedi. Eline dondurması. Şimdi
Göster bakalım. Tamam, dondurmayı elinde tut. Göster bakalım. Şöyle patenleri de gözüksün.
dondurma düştü arkadaşlar. Onu birazdan göstereceğim.
Al.
Burada.
Tut şöyle. Burasını. Heh.
Arkadaşlar bugün dişçi seti aldık. Böyle.
Evet. 23 Nisan hediyesi. Dişçi seti.
Şimdi dedenin dişini yapacağım.
Ya bakalım içinden neler çıktı. İki tane böyle hamur, dişçi aleti, fırçası, diş yapmak için yeni diş. Bir de dede mi var burada?
Evet dede.
<laughs> Evet, hadi bakalım. Ne yapacaksın şimdi?
İlk önce bu beyaz dişlerini yapacağım.
Yap bakalım.
İlk önce bu beyaz dişlerini yapacağım.
Yap bakalım.
Ay! İşte. Şimdi onu takıyoruz. Arkadaşlar şimdi onu takıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi
Böyle iki tane yapmış Demir. Diş yapmış. Burada da böyle sıkıyorsun. Macun. Dişleri böyle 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 fırçalamamız gerekiyor değil mi Demir? Böyle dişleri fırçalayıp çürüklerden temizlememiz lazım. Doğru mu?
Evet.
Bununla da böyle temizliyoruz.
Arkadaşlar dişini takıyoruz.
Evet, yeni diş. Değil mi Demir? <laughs> Sevdin mi oyuncağı?
Evet.
Ha?
Evet.
Evet, sevdin mi?
Şimdi dişini takıyoruz.
Hı.
Bu da dede arkadaşlar bakın. Aa, düştü.
Hı.
Ama düştü.
Hadi bir el salla bakalım.
Arkadaşlar bugün dişle oynuyoruz. Her gün oynadığımız gibi oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi dişleri yaptık. Şimdi oyuna başlıyoruz. Şimdi ilk önce şu kabakları kapatalım. Ay ay.
Ver bana, bana ver. Hı, ben kapatayım.
Kapatamıyorum.
Evet.
Bunu şimdi. Şimdi arkadaşlar dişleri fırçalıyoruz. Şimdi dedemizin dişini yaptık arkadaşlar. Dedemiz de böyle.
<laughs>
Şimdi dişlerini yapacağız. Dişlerine boşluk atıyor. Ay. Şimdi dişlerine boşluk atıyor arkadaşlar.
Doktor bey, doktor bey. Şurada çürükler var. Bunları fırçayla temizler misiniz?
Evet.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar boşlukları yapacağız.
Dedenin ağzını bir kapat bir görelim. Ha, bu diş buranın. Dur. Bu dişin teki buranın. Şimdi dedenin bir dişini kapat bakalım. Ağzını şöyle.
Boşlukları yapayım böyle yapalım.
Tamam.
Şimdi kapatabiliriz.
Göster bakalım bana. Göster bakalım.
Aha.
<laughs>
Şimdi çürükleri dişleyeceğiz. Aa. Bunu bir daha yapmamız gerek. Yaptık şimdi çürükleri. Aa!
<laughs> Diş gitmiş. <laughs> Arkadaşlar diş gitmiş. Hı.
Aa, boşluk yapmamız gerek. Unutmuşuz. Şimdi fırçalıyorum.
Evet, harika oldu. Tertemiz oldu. Bakalım şimdi ha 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 bir gülsün bakalım şöyle dişleriyle.
Ha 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 ha.
Güle güle.